Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Et-teşri'ul ilahiyyul kamil. Yani Kur'an'ın mükemmel olarak koymuş olduğu ilahi kanunlar. Kur'an'ın et-teşri'u o kanunlar ki el ilahi, yani Allahu Teala'ya nispet edilmiş o ilahi kanunlar ki el kamil, mükemmel olan. Yani kısacası Kur'an'ın mükemmel olarak koymuş olduğu ilahi kanunlar. Ve min vucuhi i'cazil Kur'anil Kerim zâliket teşri'ul ilahiyyul kamil. Bir Kur'an-ı Kerim'in mucize olmasının vecihlerinden bir tanesi de nedir? Zâliket teşri'u, o kanun koymadır ki el ilahiyyül kamil, mükemmel olarak koymuş olduğu ilahi kanunlardır. Ellezî yesmu fevka kulli teşri'in vad'iyyin arafehu'l beşeru. Yani beşeriyetin tanıdığı her vad'i olan, vad'i beşerin koymuş olduğu her teşri'in fevka yesmu, yani yesmu fevka üstündedir. Ellezî, o ilahi kanunlar ki yesmu üstün geliyor. Fevka kulli teşri'in, her kanun koyma üzerine ki o kanunlar da vad'iyyin, yani insan tarafından konmuş ki arafehul beşeru, beşeriyetin tanıdığı, beşer tarafından konulmuş ve beşerin tanımış olduğu kanunlardan nedir? Üstün olan ilahi kanunlardır. Ki fil kadimi vel hadisi. Hani beşeriyetin tanıdığı hem yeni hem eski hem yeni olaraktan, yani eski ve yeni kanunların hepsinden üstündür. Bir daha söyleyelim. Kur'an-ı Kerim'in muciz sebeplerinden biri de mükemmel olarak koymuş olduğu ilahi kanunlardır ki o kanunlar beşer tarafından konulmuş ve beşerin tanımış olduğu eski ve yeni kanunların hepsinden üstündür diyor. Fel Kur'anül Kerim, Kur'an-ı Kerim nedir? Huvellezî öyle bir şeydir ki odur ki vaddaha usulel akaidi, akaidin iman esaslarının asıllarını, esaslarını açıklamış ve ahkamel ibadati, ibadetlerin hükümlerini ve kavaninel fazaili vel adab, fazilet ve edeplerin kanunlarını ve kavaidet teşri'il iktisadi, iktisadi kanun koymaların hükümlerini, tamam mı? İman esaslarını, sonra ve siyasi ve siyasi kanunları, vel medeni, medeni kanunları, vel içtimai toplumsal, sosyal, toplumsal kanunlarını ne yapmıştır? Açıklamıştır arkadaşlar. Ve huvellezî, o Kur'an öyle bir şeydir ki nazzama hayatel üsreti, ailenin hayatını ne yapmış? Düzenlemiş. Vel müştemi, aileyi düzenlediği gibi müştemeyi de, toplumu da düzenlemiş.
Onun dışında ve vada'a koymuş e'delel mebadi'il insaniyeti, yani e'delel mebadi'i en adaletli prensipleri ki el insaniyetil kerimeti yüce olan insanlık için en adil prensipleri koymuş ki elleti o adil prensipler ki yunadi biha insanlar ne yapıyor? Davet ediyor. Daha doğrusu yunadi biha onunla davet ediyor. Duatul islahi, islahçı yani ıslah davetçileri o kanunlara, o adaletli düzene nida ettikleri çağırıyorlar. Fil karnil işrine yani 20. yüzyılda ıslah davetçilerinin çağırdığı en adaletli prensipleri koymuş bu Kur'an-ı Kerim. Ela onlar nedir o en adaletli prensipler? Ve hiyel müsavatu nedir? Eşitlik, el hürriyetu özgürlük, el adaletu adalet ki elleti yusemmunaha ed-demokratiye ki buna demokrasi diyorlar, isimleniyorlar adalete. Bir de eşşura, birincisi şuradır. İlâ gayri mâ hunalike ve bunlar dışında olan şeyler ki min usesil hadareti ve teşri'i yani kanun koymanın ve hadaretin, medeniyetin esaslarına dair bunun dışında başka kaideler de var ki ellezî tes'a ileyhi ona koşuyor el medeniyetul hadisetu yeni medeni toplum ona koştuğu bunun dışında bazı kaideler. Dolayısıyla mesela Kur'an nasıl kaideler koymuş? Fefil akaidi Kur'an iman esaslarında, akaid esaslarında da'al Kur'anu Kur'an çağırıyor ila akidetin tahiretin samiyetin. Öyle bir akideye ki tertemiz bir akideye bir de samiyetin yüce, yüksek bir akideye çağırıyor. Vadihatin açık, celiyetin yüce bir ahlaka, bir akideye çağırıyor ki imaduha onun kolonu, onun esası da nedir? El imanu billah. Allahu Teala iman azze ve celle ve tasdiku bi cemi'i enbiyaihi ve rusulihi. Bütün peygamberlerini ve bütün nebilerini, rasullerini doğrulamakla kolonu odur. Vel imanu bi cemi'il kutubi es-semaviyeti bütün Allah tarafından indirilen semavi kitaplara iman etmektir ki bunların kolonları, esasları. Mislakan li kavli Teala bu da Allah Teala'nın şu sözünü doğrular mahiyette. Amener Rasulu peygamber iman etti. Bima o şey ki unzile ileyhi yani kendisine indirilene min Rabbi Allah tarafından yani Kur'an'a. Vel mu'minune müminler de iman ettiler. Kullun onların hepsi amene billahi Allah'a iman ettiler ve melaiketehu ve melaiketihi pardon meleklerine ve kutubi kitaplarına ve rusulü ve peygamberlerine inandılar. La nuferriku beyne ahadin min rusulih. Dediler ki biz Allah'ın peygamberlerinden hiçbirisini ayırt etmeyiz. Fark koymayız arasına. Fark koymayızdan maksat yani onlara iman etme konusunda. Yani birisine iman edip diğerini Atıl bırakmayız. Yoksa bazı peygamberlerden bazılarından üstündür. Buradaki üstünlük yani fark koymayız, ayırt etmeyiz yani iman konusunda. Ve da'a ehlel kitabı ve ehli kitabı da şuna çağırmış ki Yahudi ve Nasaralardır. El Yahude ve Nasara ki nedir? İlâ kelimetin sevain. Yani Kur'an kitap ehli olan Yahudilere, Hristiyanları kendisi diyor ki eşit bir kelimeye davet ediyor. Eşit bir kelimeye davet ediyor. Ki la inhirafe fiha, onda eğrilik olmayan, ve la iltivae. İltiva da arkadaşlar hata, kıvrım, herhangi bir sapma, yani şöyle böyle değil. Tamam mı? Direkt orta bir kelime, eşit bir kelimeye davet ediyor. Kâle Teala kul de ki ey Muhammed aleyhissalatu vesselam ya ehlel kitabı, ey ehli kitap, yani Yahudi ve Hristiyanlar, tealev gelin ila kelimetin, öyle bir kelime ki sevain, o kelime eşittir beynena ve beynekum. Yani sizin aranızda ve bizim aramızda eşit olan bir manası eşit bir kelimeye gelin. Ki nedir o? Ella na'bude illallah, Allah'tan başka kimseye tapmayalım. Ve la nüşrike bihi şey'en, ve onun dışında kimseye Allah'tan başkasına tapmayalım, ona hiçbir şeyi ortak koşmayalım. Ve la teyettehize ba'duna ba'dan, bazımız bazımızı edinmesin erbaben, tanrılar, Rabler olarak min dunillahi, Allah dışında. Yani Allah Celle Celaluhu'yu bırakıp da birbirimizi Rabler edinmeyelim. Fe in tevellev, eğer onlar yüz çevirirlerse, bundan yüz çevirirlerse, fekulu deyin ki fekulu şehdu, şahit olun ki bi enna muslimun, şahit olun ki biz Müslümanlarız deyiverin. İşte bak nedir? İlâ kelimetin sevai, değil mi? Ortak bir kelime nedir o? Allah'tan başkasına tapmamak, sadece Allah'a ibadet etmek ve Allah-u Teala'dan başka hiç kimseye şerik koşmamak ve birbirlerini Rabler olarak edinmemek arkadaşlar. Ve fil ibadati, ibadetler konusunda da ca'el Kur'anul Azim, Kur'an-ı Azim şöyle gelmiş. Bi ususi, yani getirmiş. Bi ususil ibadati ve daimiha. Yani Kur'an-ı Kerim'den ibadet esaslarını ve ibadetin temelleriyle getirmiş. Dolayısıyla feşere as-salate, namazı meşru kılmış. Ve siyame, orucu meşru kılmış. Vel hacce, haccı ve zekate, zekatı da meşru kılmış. Ve saire a'malil birri ve taati, ve iyilik ve diğer güzel iyi ameller ile güzel taatleri ne yapmıştır? Onun dışındakilerini meşru kılmıştır arkadaşlar. Değil mi? Yani ibadetler konusunda Kur'an-ı Azim ibadetlerin esaslarını ve temellerini getirdi. Namaz, oruç, hac ve zekat ve diğer iyilik ve taat amellerini de meşru kıldı. وَلَيْسَتِ الْعِبَادَةُ fil İslam'i. İslam'da ibadet bu değildir. Ne değildir? Kasireten, şuna kısıtlanmış değildir. Ala hazi daimi vel erkan. Yani bu rükünler üzerine ve bu Temeller üzerine kasredilmiş, hasredilmiş değildir arkadaşlar. İslam'da ibadet bu zikredilen esaslara ve rükünlere kısaltılmış ve yalnız bunlardan ibaret değildir arkadaşlar. Bel hiye, o hükümleri teştemilu kulle ameli hayrin. Her hayırlı ameli kapsar, şamil gelir. Ve fi'li birrin ve taatin. Her iyi işi ve her iyi itaati ne yapar? Şamil gelir arkadaşlar. Dolayısıyla ve lihaza, bundan ötürü fe innel ulema, alimler karraru, şuna ikrar etmişler, şuna karar kılmışlar. Enne kulle amelin ki yaksidu bihil insanu vechallahi, her amel ki o insan onunla Allah'ın rızasını umuyorsa vechallahi, Allah'ın rızasını, vech burada yani rıdallahi, yekun ibadeten, o işin ibadet olduğu görüşünü karar kılmışlardır. Ve kalu, ve demişlerdir o alimler, İnnen niyete, şüphesiz niyet salihe, innen niyete salihate, salih niyet, iyi niyet, tukallibul adete ila ibadetin, adeti ibadete çevirir. Zaten adetle ibadetlerin arasındaki fark nedir arkadaşlar? Niyetlerdir. Yani mesela ben yemek yiyorum, yemek yememi mesela ben yemek yemek bir adettir biliyorsunuz. İnsan sürekli yiyor, değil mi? Ya da yıkanıyor, gusül alıyorsun mesela. Ama gusülü cuma için aldığında, o niyet getirdiğinde ne oluyor? İbadet oluyor. Yemeği Allah rızası için, ibadetlere güç yetirebilmek için yediğinde o yemek ne oluyor? Adetten ibadete dönüşüyor. Hatta affedersiniz cinsi münasebette bile bu var yani. Aşağıda söyleyecek zaten. فَاِذَا عَمِلَ الْاِنْسَانُ, insan amel ettiği zaman وَاحْتَرَفَ لَهُ صُنْعَةً, ve o amel için bir ne yapsa çabaladığı zaman, çalıştığı zaman, sun'aten bir sun'ata, bir sanat için çalıştığı zaman bi kasti taaffufi, tabi vahtarafe lehu yani onun için çabalamak, ve bi kasti taaffufi anil harami, haramdan tahassun etmek için, korunmak için, iffetli olmak için, haramdan kaçınmak için yaparsa ve bunu vel infaki ala ehlihi ve iyalihi, yani bi kastil infaki, infak nafaka verme maksadıyla yaparsa ehline ve ailesine karşı, ya da ve izâ ekele yediği zaman, ev şeribe içtiği zaman bi kasti takavvi ala taatillahi, Allahu Teala'nın taatine karşı güç kazanmak için yer veya içerse ne olur? Kâne ameluhu ad ibadeten yusabu aleyha. O yaptığı amelin olur, ibadet olur ki onun üzerine sevaplanır. Sevap alacağı bir ibadet olur bu yaptığı işler. Vel aslu fi haza. Tabi bundaki dayanak nedir? Kavlun nebiyyil kerim, o kerim olan, yüce olan nebinin sözüdür ki şöyle demiş: ve inneke len tunfika nefakaten, sen hiçbir nafaka infak etmezsin ki tebtegi biha, onunla umarsın vechallahi, Allahu Teala'nın rızasını, o nafaka infak etmezsin ancak illa ucirte aleyha, ancak onun üzerine sevap kazanırsın. Tamam? Sevaplanırsın o amel üzerine. Eğer Allah'ın rızasını Kazanmayı umup infak edersen. Hatta lukmetu tada'uha fi fi imraatike. Yani hatta ki diyor, o lokmada dahi ki tada'uha koyuyorsun fi fi imraatike. Fi yani femi. O iki tane şey yapılıyor. Hanımının ağzına koyduğun lokmada bile ne yaparsın? Sevap kazanırsın. El hadisi. Hadisi sonra zikir et diyor. Ve kavluhu, hani dedik ya, vel aslu fi hâzâ kavlun nebi ve kavluhu, Peygamber Efendimizin şu sözdür yine, ve fi bud'i ahadikum sadakaten, sizin yani şehvetinizde de cinsi münasebetinizde de sadakaten, sadaka vardır. Yine ne demişiz? Ve fi bud'i ahadikum, yani cinsi münasebetinde bile sadaka vardır. Tabi sahabeler bunu şaşırdı. Kalu ya Resulallah eyeti ahaduna şehvetehu, yani affedersin birisi cinsi münasebetten ötürüne şehveti birisine gelirse, bizden birisi, yani şehveti galebe gelirse, birimiz şehvetini giderir de onda sonra ve yekunu lehu fiha ecrun, o kimse için olur fiha, o iş yaptığı işte ecrun, ecir olur mu? Yani ashab ne demiş? Ya Resulallah, birimiz şehvetini giderir de onda da sevap olur mu diye sormuşlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam demiş ki kâle eraeytum, görüyor musunuz ki ne dersiniz ya da diyelim burada. Lev vada'aha, şayet koysaydı, yapsaydı, tatmin etseydi fi haramin, o şehvetini haramda tatmin etseydi. Ekâne aleyhi vizrun, yani onun üzerinde bir vizr, bir günah olmaz mıydı? Yaptığı iş günah olmaz mıydı? Fekezalike aynı şekilde de izâ vada'aha, o şehvetini koyduğu zaman fi halalin, helal bir şeyde, yani evlendikten sonra nikahlı bir şekilde yaparsa kâne lehu ecrun, onda ne vardır? Ecir vardır. Tabi haramdan kaçınmak maksadıyla yaparsa, tamam mı? Yani eğer bu kimse şehvetini haram yolda, mesela diyelim ki zina etseydi ya da şehvetini harama koysaydı, onun üzerine günah veya ukubet olmayacak mı? Bir cezası olmayacak mı? Aynı şekilde ne zaman ki bunu helal yolla yapsa bu kendisine ecir vardır. Çünkü mubah şeyler taat olurlar. Ne zaman itaat olurlar? İbadet olurlar yani. Salih niyetlerle ibadet olabilirler adetler. Bundan ötürü. Tamam mı arkadaşlar? Ve izâ ema'nen nazara. Ema'nen nazara arkadaşlar. Ema'nen nazara fi laf kullanıldığında dikkatle bakmak, dikkatle incelemek anlamına geliyor. Ve izâ ema'nen nazara. Biz dikkatli de incelediğimiz zaman neresiydi? He. Ve izâ ema'nen nazara fi usulil ibadati. İbadet esaslarını dikkatlice incelediğimiz zaman ki el mefrudati, farz olan ibadet esaslarını incelediğimiz zaman necidu, şunu görürüz. Ennel İslam'a kad vessa'aha, o ibadetleri İslam geniş tutmuş ve nevva'aha, çeşitli tutmuş ve cealaha, ve kılmış daruben mütefaviteten, farklı kısımlar halinde yapmıştır bu ibadet esaslarını. Mesela feminha ma huve, onlardan bir kısmı ibadetlerden bazısı nedir? İbadetun maliyetun. Sadece malla yapılıyor. Mesela kez zekati ve sadakati, zekat vermek, sadaka vermek gibi. Ve minha ma huve ibadetun bedeniyetun. Onlardan bir kısmı da vardır ki bedenle yapılıyor. Mesela kes salati ve siyami, namaz kılmak, oruç tutmak. Ve minha ma huve yucma'u beynel emreyni. Onlardan bir kısmı da vardır iki durumu da, yani hem mali hem bedenidir. Mesela ibadetin maliyetin ve bedeniyetin. Mesela cihat gibi. Cihad fi sebilillah yekunu bil mal. Mesela hem malla olur ve nefs ve nefisle de oluyor. Yani insan kendi çabasıyla da oluyor. İşte ve hâze tenvi'u lehu magzahu ve hikmetu samiyetu. İşte bu çeşitlilik onun maksadı budur ve hikmetu samiyetu, yüce hikmeti budur. Ve zalike, bunun sebebi de li'ellâ te'lefen nefsu. Nefsi alışmasın diye insanın, yani ibadetler niye böyle çeşitli? İnsanın nefsi alışmasın diye bir şeye ki fetasbe, o böylece olsun, dönüşsün laha, o kimse için ya da o ibadet adeten bir adete dönüşmesin diye. Yani hani alıştığından ötürü yaptı. Ya da ev temelle, bıkkınlık gelmesin ve tadaccere. Tadaccere yani bıkkınlık, sıkılmak minel ibadetil vahideti. Sadece bir ibadetten, hani sürekli bir ibadet yaptığınızı düşünsenize. İnsan sıkılır. Ama Allah-u Teala ne yapmış bu konuda? İnsana ibadetleri şey yaparken çeşitli tutmuş orada ibadetleri. Mesela namaz, hac, oruç, zekat, bedenle yapılan, malla yapılan, hem malla hem bedenle yapılan şeklinde çeşitli şeyler var arkadaşlar. Ve fi mecali yolunda, mecal yolunda, et-teşri'il ami, yani umumi kanun koyma yolunda necidul Kur'anel azime, yüce olan Kur'an'ı, büyük olan Kur'an'ı görüyoruz. Kad vada'a kavaide ammetin, genel kaideler koyuyor. Fit teşri'il medeni, o medeniyet kanunlarına dair genel kaideler koyuyor. Vel cinai, ceza işlerinde genel kaideler koyuyor. Siyasi genel kaideler koyuyor. Vel iktisadi, iktisadi malı ilgilendiren şeylerde hep ne yapıyor? Genel kaideler koyduğunu görüyoruz. Ve vada'a ususen daha doğrusu öyle kaideler koyuyor ki li tahammülü düveli, mesela devletler arası ilişkiler için kaideler koyuyor. Fi haleti silmi vel harbi, barış halinde veya savaş hali için tahammüller, muameleler koyuyor. Tamam mı? Ala ekmeli veçin. Tabi bunlar da en güzel vecihle yapıyor. Ve a'deli nizamin, en adaletli düzenle yapıyor arkadaşlar. Fe fi emril muamelati, mesela muamelat konusunda, yani alışveriş hukuku konusunda harramel Kur'an'u, Kur'an-ı Kerim şunu haram kılmış. Ekle emvalin nasi bil batili. Haram yolla, batıl yolla insanların mallarını yemeyi haram kılmıştır.
Mesela diyor ki ya eyyühellezine amenu, ey iman etmiş olan kimseler, la te'kulu yemeyin. La te'kulu yemeyin. Neyi? Emvalekum mallarınızı, beynekum kendi aranızda, bil batılı batıl yolla yemeyin. Tamam. Mallarınızı aranızda haksızlıkla yemeyin. Yani o haksızlık nasıl olur? Mesela içki içmekle, kumar şey yapmakla, gasp etmekle, çalmakla böyle şeyler yapmayın. İlla ancak şu yolla yiyebilirsiniz. Entekune ticareten, bir ticaret olursa, yani o malların ticareti yoluyla olursa, antaradin minkum, yani aranızda bir ticaret yapmanız şartıyla yani. Ancak antaradin minkum de razı olduğunuz şekilde ha. Yani bundan nefsiniz hoşnutluk duyacak, bir de ticaret yoluyla yapacaksınız. Bunun dışında mallarınızı ne yapmayın diyor? Batıl yollarla yemeyin, haksızlıkla yemeyin. Tamam mı? Ancak kendiliğinizden anlaşarak bir ticaret yapmanız başka. Burası orası. Tamam. <clears throat> Evet. El ayet, ayeti sonuna kadar zikret artık. Ve da'a ilel işhadi inde ibramil bey. Mesela <clears throat> bey alışveriş tamamlandıktan, kesinleştiğinde şahit tutmaya çağırmış. Ve bi kitabeti deyni, borcu yazmaya çağırmış. Demiş ya eyyühellezine amenu, ey iman etmiş olan kimseler, izâ tedayentum bideynin, yani borçlandığınız vakit bir borç ile ki ila ecelin musemma, yani belli bir vakte kadar, belli bir vakte kadar, belli bir vaye ile ya da muayyen bir vadeyle borçlandığınız vakit fektubuhu, onu yazın, onu yazınız. Vel yektub, ve hemen yazsın, beynekum aranızda, katibun bil adli, bir katip ki, bir yazıcı ki, bil adli adaletle, doğrulukla hemen onu yazsın diyor arkadaşlar. Tamam mı? <clears throat> El ayete. Bu ayette sonuna kadar zikret. Ve fil umuril cinaiyeti, mesela cinai işlerde, cinai yani şöyle yani ne diyorduk? Cinai cinayetle ilgili konularda şer'al Kur'an vel hudude, Kur'an ne yapmıştır? Hadleri meşru kılmıştır. Had. Tamam, caydırıcı hadler. Ve evcebe alel ümmeti tenfizaha. Ümmete de o hadlerin uygulanmasını vacip kılmıştır. Min ecli himayetil müçtemi, o toplumu korumak için, ve siyaneti minel fevda. Fevda kaos. Tamam mı? Kaostan, karışıklıktan ümmeti korumak için, vel ittirabi ve o ızdıraptan, sıkıntıdan, ve teminil ümmeti ala hayatiha ve müstakbeliha, hayatına karşın ve geleceğine karşın ümmeti güvende tutmak için Allahu Teala o emir, o ümmete kanunların tenfiz edilmesini, uygulanmasını da vacip kılmış. Hani tabi dedik ya, hayatına dair bir güvence, geleceğine dair bir güvence ve emvaliha mallarına dair bir güvence, a'radiha ırzlarına, namuslarına dair bir güvence ki litaişe Yaşasınlar diye, yaşasın diye o ümmet el hayatel kerimete saidete, o mutlu, yüce, şerefli hayatı yaşasınlar diye ki elleti, o hayat olmuyor, len tekune, meydana gelmiyor illa an tariqil emni vel istikrar. O da ancak emniyet ve istikrar, güvence yoluyla bu şeyler meydana geliyor. İşte Kur'an hepsini ne yapmışlar arkadaşlar? Mükemmel bir kanun koymayla bunu başarmış arkadaşlar. وَقَدْ نَصَّ الْقُرْآنُ الْكَرِيمُ عَلَى اُمَّهَاتِ الْجَرَاهِمِ. Kur'an ne yapmış? Sıralamış, düzenlemiş, açıkça belirtmiş. Ala ummahatil ceraim, yani o kötülüklerin, suçların kaynağına. Annesi demek burada kaynak diyelim, yani usulel ceraimi. Ve azamiha hataran, ve günah açısından en büyüğünü ne yapmış? Değinmiş. Ala müstakbelil ferdi, kişinin geleceğine dair, vel cemaati, ve cemaatin hem toplum fert olarak hem de toplumsal olaraktan onların en büyük günahlarına, suçların kaynağına geleceği için ne yapmıştır? Değinmiştir. Ve vada'a li kullin minha, onlar için hepsini koymuş, kanun koymuş, ukubatin, öyle cezalar ki mukaddereten, belli kaideler, belli cezalar koymuş ki la yecuzu ziyadetu aleyha, onlara fazlalık yapmak ya da evin nuksanu minha, onlardan bir eksiklik yapmayı caiz değildir. Evet tesahülü fi tatbiki, ya da mesela yaptı bu sefer onu affedelim anlamında değil. Tatbikinde tesahül, müsamahakar davranma da caiz olmayan bazı ne yapmıştır? Belirli cezalar koymuştur. Ve tereke mâ siva zâlike, bunların dışındaki şeyleri, yani suçların kaynağı büyük suçların dışındaki küçük suçları zaten söylüyor. Minel ceraimil hafifeti, hafif suçları da kimin için bırakmış? <clears throat> Terk etmiş. Lil hakimil müslim, Müslüman hakim, Müslüman kadı için terk etmiş. Ki o Müslüman hakim yuneffizu fiha, o hükümlerden ne yapar? Tenfiz eder, uygular. Ma yarahu, uygun gördüğünü. Neyi? Neyi uygun gördüğünü? El ukubeti, cezalardan. O cezadan uygun gördüğünü <clears throat> tenfiz etmek üzere Müslüman hakime bırakmış o küçük günahları. Tabi bunları da ala dav'is sünnetin nebeviyyetil mutahhara, tertemiz nebevi sünnetin ışığında bunları yapacak o hakim. Ve bir şekilde, öyle bir şekilde yapacak ki yuhakkiku ruhal İslami, İslam'ın ruhunu tahkik eden, min iradetil hayri lil insani, mesela ki o İslam'ın ruhu nedir? Min iradetil hayri lil insan, İnsan için hayırlı olanı dilemek gibi şeyleri şekliyle yapacak. Ve tathiril müctema'i minel mefasid, ki mesela İslam'ın istediği şekil ne? Mefasitlerden, kötülüklerden toplumu ne yapacak? Temizlemek üzere. Vel mazalimil içtimaiyeti, içtimai sosyal zulümler, sosyal karanlıkları gidermek üzerine, tathir etmek üzerine bunları yapacak. Emmel ceraimul kebiretu, peki o büyük günahlar ne? Elleti ayyene lehel Kur'an, Kur'an onlar için ne yapmış? Tayin etmiş. Ukubatin radiaten, caydırıcı ukubetlere gelince cerimetul katli, yani öldürme cezası, cerimetü zina, zina işleme suçu, cerimetü sirkati, Serika de deniliyor. Hırsızlık suçu, cerimetu kat'it tariki yani yol kesenler, eşkıyalar, cerimetul i'tidai yani zulüm yapma, ala kerametin nas insanın şerefine bil kasfi yani iftira atmakla. Bunlar beş günah, beş büyük günahtır. Yani ne demek onlar? Öldürmeye, zinaya, hırsızlık yapmak, yol kesmek ve iftira atmak. Suçsuz olduğu halde insanların şerefine iftira atmak beş büyük tane günahtır. Bunlar için Kur'an-ı Kerim ne yapmış arkadaşlar? <clears throat> Belirli cezalar şart koşmuştur. وَلَعَلَّ اَرْوَعَ مَثَلٍ en parlak misali de en parlak misali lil mukareneti karşılaştırmak için beyne teşri'il ilahiyil Kur'ani kanun koyma hükümlerinden, yani Kur'an'ın koymuş olduğu ilahi kanun ile ve beyne teşri'il ved'i beşer tarafından yapılmış kanun karşılaştırıldığında ki ellezî huve min sani'il beşeri ki o da nedir? Beşeriyetin koymuş olduğu bir kanundur. Zâlikel eserul azîmullezî o büyük eserdir ki ellezî terekehul Kur'anul Kerim Kur'an-ı Kerim onları ne yapmış? Koymuş. Fi nüfusil arabi Arapların kalbine koymuş olduğu şeydir arkadaşlar. O eserdir, o tesirdir. Ne tesiri ki bisebebi tilke tarikatil hakimeti o hakim yolu izleme sebebiyle ki elleti selekaha o yolu izlemiş fi mualecetil mefasidi o kötülükleri tedavi etmede vel emradil içtimaiyeti ve toplumsal hastalıkları tedavi etmede izlediği yol ki haythu qada ala kulli fesadin her kötülüğe ne yapmıştır? Hükmetmiş. Vestasala ve kökünü kazımış. Kulle cerimetin her kötülüğü ki her suçu ki min nüfusim onların nefislerinden o kökünü kazımış yani o köklerin. Ve cealehum hayre ümmetin ve Arapları en hayırlı ümmet yapmış ki uhricet linnas insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmet yapmış. Dolayısıyla böylece o şeyler sayesinde femelleku ed-dünya dünyaya malik olmuşlar ve sadul aleme aleme hakim olmuşlardır arkadaşlar. Yani Kur'an-ı Kerim'in koymuş olduğu ilahi kanun ile beşer tarafından yapılmış kanun karşılaştırıldığında ilahi kanunun çok üstün olduğunun en parlak misali, şimdi Kur'an-ı Kerim sosyal kötülükleri ve hastalıkları tedavi etmedeki takip ettiği o hikmetli yol sebebiyle Arapların nefislerinde büyük bir tesir bırakmış. Onların nefislerinde yerleşmiş her türlü fesadın kökünü kesmiş. Her türlü suçun köküne kibrit suyu gibi dökmüş. Onları insanlar için meydana çıkarılmış en hayırlı ümmet kılmış. Onlar da bu sayede dünyaya malik olup aleme hakim olmuşlardır. Ama beşeri kanunlara bakıyoruz. Kardeşim şu an günümüzde en çok kullanılan bir tane sigarayı bile yasaklayamıyorlar. O kadar para şey yapıyorlar ama kaldıramıyorlar bir türlü. İçki, kumar, zina, fuhuş bunların hiçbirisinin önüne geçemiyor. Ama İslam hükmüne baktığımız zaman o Kur'an'ın hükümleri tatbik edildiği dönemlere Kur'an-ı Kerim bunları kökünden kazınmış. Diri diri toprağa gömdükleri kız çocuklarını omuzlarında taşıttıracak insanlar yapmıştır. Karıncayı ezemeyecek insanlar haline getirmiştir. Bu neye delalet ediyor?
Kur'an-ı Kerim'in Allahu Teala tarafından konulmuş hikmetli bir şekilde mükemmel bir kanun koyma düzeni var. Bu da kimin? Allahu Teala'nın sayesinde, Allahu Teala'nın hikmetiyle oluyor yani. Emsiletun min vakil hayat. Yani hayatın gerçeklerinden örnekler. Burası kalsın arkadaşlar. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.